Firar son oynadığın dizi.
Evet.
Televizyon tarihinde tanıtımı başka diziler içerisinde bu kadar yoğunlukla yapılan başka bir dizi görmedim ben. Firar'la başladı o süreç.
Evet.
Daha sonra hemen hemen bütün kardeş kanal şeylerine sirayet etti. Galiba tuttu anladığım kadarıyla. Önce şey duygusunu sormak istiyorum. Mesela Kuzey Güney'in içerisinde senin reklamını görmek nasıl bir duyguydu?
Ya ben çok hani şaşırdım ilk gördüğümde. Güzel bir strateji, güzel bir reklam kampanyası bence. Ya bizim dizimizle başlaması hani ki özgün bir hikaye, yeni girecek bir iş.
Hı hı.
Hani kendi işimin olması tabii mutluluk verici.
Ben bir ara duvardaki...
İyiydi yani, çok başarılı oldu. Şu anda mesela insanlar çok haberdar işten ve yükselerek de gidiyor dizi.
Hı hı. Reytingleri de gayet iyi.
Gayet iyi geldi.
Ben ama bir ara o duvardaki panodan çıkıp Kuzey'e bir dakika ben de buradayım <laughs> diyeceğini zannetmiştim. Peki yıllar geçti. Yani hanımın çiftliğinden Firar'a yıllar geçti. Ne diyelim, bir 50 sene geçti. Sende çok değişim olmadı ama aslında, değil mi? Yani gerçi Nadir farklı bir karakter ve galiba giderek bizi şaşırtacak.
Evet, farklı bir adam.
Şimdi hani Kemal'den biraz farklı anladığım kadarıyla.
Evet. Kemal daha naif bir adamdı bir kere. Çünkü hani aşkı daha ön planda olan, yine halkın söylemini de gerçekleştiren bir adamdı ama daha çok, daha naif, daha duygularını belli eden bir adamdı Kemal.
Hı hı.
O sanırım biraz Çukurovalı olmakla da ilgili. Çünkü
Yani bizzat senin Adanalılığınla ilgili adam da birebir aynıydı.
evet, evet.
Hı hı.
Daha yakındı. Nadir Mardinli bir adam.
Mardin'e denk geliyor, evet.
Doğulu insanların daha bastırılmış duyguları oluyor ve gülmesi daha küçük oluyor, daha bıyık altından oluyor. Öfkeliler, yani öfkeliler derken daha öfkeliler en azından.
Feodalite biraz daha ağır tabii. Anlattığınızda bir feodalite hikayesi zaten.
Tabii kesinlikle ya, aslında bir kaçış hikayesi.
Hı hı.
Hani bir ilk bölüm daha yayınlanmadan bazı eleştiriler çıktı mesela. İşte yine töre dizisi mi, A dizisi mi izleyeceğiz diye. Ama biz hep şunu söyledik. Biz bir A dizisi değiliz, töre dizisi değiliz. Yani hikayemiz bir kaçış hikayesi. Adı üstünde Firar ve doğuda başlayıp daha sonra Türkiye'nin birçok yerinde ki şimdi İstanbul'dayız, devam edecek bir hikaye.
Ama bir şey söyleyeceğim. Senin bu feodal işlerin içerisinde rol alman bir anlamda hani bir sanatçının ne kadar protest olabileceğini de gösteriyor. Parmak kaldırıyorsun çünkü orada.
Evet, karşı duruyorsun, bir söylemin var, bir şeyin sesisin.
Feodalite.
Sanırım bu yüzden de çabuk özdeşim kurabiliyorum insanlarla.
Anladım. Yani yıllar geçti. Sen de bir şekilde değiştin ama şöyle bir şey var. Bu soru, deminki soruyu soralım.
Hı hı.
Babanın kaleminden kardeşin gibi nasip aldın mı? Yazıyor musun?
Yani yazıyorum.
Kardeşin yazıyor galiba, değil mi?
Kardeşim yazıyor. Taner Cindoruk adı.
Geçen ay Türkiye'nin en iyi şiir ödüllerinden birini aldı. Yaşar Nabi şiir ödülünü aldı.
O
Varlık Yayınları bu ay kitabını basıyor. Şimdi onun çalışması yayınlanıyordu.
zaman Varlıkta şiirleri yayınlanıyordu kardeşin. Hı.
Evet. Hani ben de denedim. Üniversite yıllarımda, lisede de denedim. Şiir denemelerim, deneme yazılarım, hikaye de denedim, öykü de yazmayı denedim.
Denedim ama
Ama onlar gibi olmadı. Şimdi Taner çok iyi yazıyordu ve hani Taner'le bir yaş var aramızda.
olmadı.
Çocukluk arkadaşım o benim. Ben yazıyordum, o yazıyordu ama benim yazdığım onun gibi hiçbir zaman olmuyordu. Ve öyle olunca ben de bir yazmaya karşı soğuma başladı ve hani birebir oyunculuğu seçip orada ben devam ettim.
O zaman ben de oynarım dedim.
Evet.
Peki, yani kelimelerle oynadım. Peki hangisisiniz soracaklarımdan? Yani bıçkın ve ateş gibi bir kadın mı? Sakin ama duyarlı bir insan mı? Yoksa başlı başına bir oyuncu mu?
Başlı başına bir <laughs> ya herhalde şey oluyor, insan hepsini kapsıyor yani oyunculuk dediğin şey. Biz de yani oyunculuğu öğrenmeye başladığım andan itibaren içimizdeki türlü insanları bulup çıkartmaya çalışıyoruz ve onları bulup çıkarttıktan sonra işin biraz daha kolay oluyor. Mesela ağla dediğin zaman hemen ağlayabilip, gül dediğin <coughs> zaman gülüp, işte öfkelen dediğin zaman öfkelenebilen bir şey haline geliyorsun. Yani makine haline geliyorsun. Ama bu
Acaba bir yetenek mi bu? Yok? Yani iyi bir şey mi? Yani kötü bir şey mi? Onu tam anlamadım.
bence iyi bir şey. Yani çünkü insanın kendini fark etmesi iyi bir şey zaten bence. Yani kendinle uğraşması, duygularını bir yerlerden çıkartması, duygularıyla karşılaşması, kendine karşıdan bakması güzel bir şey. Çünkü o zaman aynı zamanda eleştiriyorsunuz kendinizi de. Ve bütün bunlarla uğraşırken yani düzeltmek demeyeyim ama bütün bu duyguları tanımak ve onların arasında oynamak garip bir keyif getiriyor insana. O yüzden de şey bence çok güzel. Yani bir tek yani hayatımda oynadığım rollerin içinde şeyden hem çok keyif almıştım hem de o Frozen diye bir oyun oynuyorduk. Orada çocuğu bir katil, seri katil tarafından öldürülen bir anne, böyle monolog halinde bir oyunda ama. Ya o mesela çok ağır geliyordu bana. Yani bir tane prova alıp sonra gerçekten yapamıyordum. Yani onun dışında, yani size böyle çok ağır gelmeyen rollerin dışında bütün bu duyguların geçişini yapmak çok acayip bir şey. Bir de biraz oyunculuğu öğrendikten sonra şöyle tuhaf bir şey oluyor. Bazen mesela güzel bir rol yakaladığınız zaman iyi de oynadığınızı fark ederseniz böyle hafif bir dışarıdan bakıp kendinize dışarı çıkıp bakıp seyretme hali vardır. <laughs> Bence çok keyifli bir şey o.
Güzel, tatlı bir şımartma halidir de o.
<laughs> Evet.
Peki o süreci bizim arkadaşlarımız yaklaşık olarak tanımlamaya çalışmışlar. Nereden nereye diye. Bir bakalım Derya Hanım'ın nereden nereye geldiğini.
Kız, artist oluyorsun ha? Hadi bakalım, artık biz de sebepleniriz. Meşhur ol da bizi de gör biraz.
Ne artisti be, ne artisti? Reklama çıkacak o kadar. Büyütmeyin. Hem sana ne oluyor?
Aa, az mı baktım ben ona çocukken? O para kazanacak, biz de sebepleneceğiz biraz. Aman baba, başlama sen de yine. Sen de kaşıkla verip sapını çıkarıyorsun ha. Kız artist bozması, kaldırsana şunları. Ha, artist de olur benim kızım. Neye eksiktir artistlerden? Üstelik has güzeldir o. Hem öyle takma burun da değil. Ay takma burun değil, yapma burun anne. Yatmadan saçlarını saracağız Gülizar. Tırnaklarını da boyarız sedefliyle, tamam mı?
Hadi be abla, bir güzel oyna da beğensinler seni.
Al bu ilaçları. İyi bir yere sakla. Her gece yatmadan birer tane Neriman'a vereceksin.
Yok, hayır, yapamam ben öyle bir şey.
Yaparsın şekerim. Hem de çok kolay yaparsın. Her gece yatmadan bir tane. Çayına, yemeğine, etine koyacaksın. Ya Ceyda niye bu müzik, kızsana şunu. Ya duyuyorum ben seni. Ay iyicene zıvanadan çıktın sen artık. Ya bahçede bekleyen polisleri ayıp. Kaçıracaksın adamı.
Evet, insan işte zaman geçiyor ve insan <laughs> kendini yavaş yavaş sevmeye başlıyor. Siz şımartabilirsiniz istediğiniz kadar, rahat olun. En azından ben şu masumiyete dönelim. Masumiyette tamam hayran kalmışlar. Elbette çok da yol aldınız. Sinema niye yok?
Sinema var aslında, bayağı film yaptım son zamanlarda. 2 senedir ya en son Çağan'la, hayır en son Çağan'la mı yaptım ama bir dakika.
Pandora'nın kutusu mu?
<laughs> Yani karıştırdım şimdi. Yani şöyle söyleyeyim, 4 tane film yaptım. Pandora'nın Kutusu, Karanlık, ah filmin adını unuttum. Affedersin Çağan.
Estağfurullah, olur.
Salkım Hanım'ın taneleri.
Yok, son dönemde yaptığım filmler Karanlıktakiler, Pandora'nın Kutusu, Almanya'da yaptığımız Ayrılık diye bir film. Bir tane daha var.
2 sene yapmadığınızı anladığım kadarıyla. Son 2 senedir yapmıyorsunuz.
Evet, son 2 senedir yapmıyorum.
Ya işte bize çok alıştırdılar.
Hı hı.
Bu sene Türk sineması patladı ya.
<laughs>
Aman hemen yeni işler gelecek gelecek diye. Cemil Bey, şu fotoğraf <laughs> çektirenlerden para alma mevzunuzu bir sormak istiyorum. Önce ne kadar para birikti?
Valla 2 ay oldu. 2 ayda ortalama 200-300 milyon kadar bir para geliyor. 5 lira.
200-300 milyon derseniz çok yanlış anlaşılabilir.
200-300
Lira.
200-300 lira.
<laughs>
lira.
Vergilendirdik mi efendim?
5 lira alıyoruz.
<laughs> 5 lira alıyoruz, çok güzel.
Yani ortalama ayda hemen hemen işte çarpın 30'la. Epey bir para fotoğraftan geldi ama en önemlisi şu. Şunu anlamalarını istiyorum ve benim bütün sanatçı arkadaşlarımın da bunda yardımcı olmasını, Bodrum'da olacaklar zaten. Çünkü çok, Çok hoş bir şey halkın sizi sevmesi, resim çektirmesi ama bir süre sonra fark ediyorsunuz ki sadece sizi sevdikleri için çektirmiyorlar.
Hı hı.
Yani 2 kişi çektirmişse 10 kişi de ben de çektireyim laf ola beri gele. Belki de sokağa atacaklar. Çünkü bu neye benziyor? Hani hepimiz havaya bakarsak herkes havaya bakar ya. Hepsinin de beni sevdiğini zannetmiyorum resim çektirmek için. Ama ben de vaktimden veriyorum. Yürürken 2 dakika duruyorum. Ve benim vaktim de benim hayatıma göre kıymetli. Ve ben kadınlar için ikinci okulumu açtım Bodrum'da. Üçüncü okulumu Ekim'in işte 24'ü gibi Kırıkkale, Ankara'da açıyorum. Ve kadınlar için çalışıyorum ve bu kadınlar için para kazanıyorlar, istihdam sağlıyoruz.
Maşallah. Bu fotoğraf albümlerinden bayağı bir para toplayacaksınız anladığım kadarıyla.
Şimdi şöyle aklıma geldi, en çok da Bodrum'da çekiliyor ve Bodrum'da yolda yürüyemiyorsun.
Hı hı.
Yani her dakika sağ olsun geliyor biri çektiriyor, biri Almanya'dan turist o çektiriyor. Fazla da fiyat koymadık. Zaten sen 5 lira vermiyorsan ben resim çektirmeyi zaten beni sevmiyorsun demek ki. <laughs> Yani 5 lira çünkü çay parası değil. Onun için de bir yer yaptırdım, Bodrum hatırası, orada duruyorum. Geliyorlar, çektiriyoruz. Çünkü bir dükkan, Kocadon, Mehmet Kocadon Belediye Reisi bize bir çadır yaptı.
Hı hı.
Malları oraya konuyor ve kadınlar oradan satıp para kazanıyorlar.
Hı hı.
Bizim öğrettiklerimizi yapıyorlar, kazanıyorlar. 300 dediğiniz ayda 6-7 milyar bir para, 1,5 ayda da epey bir para birikti.
Hı hı.
Elektriğimiz, suyumuz, bir öğretmenimizin parası çıkıyor, kadınların çıkıyor ve ben de çok mutluyum. Çünkü yani resim çektirmek hoş bir şey ama yani bir günde 100 tane çektiriyorsanız sokakta yürürken, ben bir de sokak insanıyım.
Bunu paraya çevirmek. Hı hı. Bunu paraya çevirmek enfesmiş ya. Hiç aklıma gelmemişti ama. Ciddi bir şey.
Onun için de yani bu paraları alıp bir yere bence bütün sevilen halkın sanatçılar artık parayla 5 liraya bunu çektirmeleri gerekiyor ve bu paraları
Ama bizde kaçarlar Cemil Bey ya. Para deyince kaçarlar ya.
ama bir şey söyleyeceğim sana, bu da benim derdim değil. Yani kaçıp da benim resmimin senin evde olmasını çok da meraklı değilim ama sen salonunda benim resmimi istiyorsan da abi para ver yani.
Hı. Ama ya salonumu asacağım belki.
Yani 5 lira ver, bu parayı bana da vermiyorsun.
Bir 5 lira ver diyorsun yani. Anladım yani tekrar bir dönüşüme kadınlara.
Bana da vermiyorsun. Çünkü yani dilenene dilenciye 2-3 lira veriyorsun.
Hı. Hı hı hı.
Başımın gözümün sadakası diye.
Hı hı.
Orada kadınlara bir istihdam ve yardım için bunu saklıyorsun. Çünkü Türkiye'deki en büyük sorun biliyorsunuz. Ben bazı gay arkadaşlarımdan da bunda çok tepki görüyorum.
Hı hı.
İşte gay haklarına sahip çıkmıyorum, gaylik için onu olmuyorum diye. Çünkü Türkiye'deki sorun gaylerin bence veya erkeklerin, kadınların değil, insan hakları sorunu var.
Hı hı.
Yani insan hakları sorunu o kadar büyük ki insan hakları için, yani daha Türkiye'deki kadınlar, analar, işte erkekler kendini sadece organ zannediyorlar çünkü erkekler de çocukluğundan beri ah maşallah oğluma, maşallah oğluma büyüyorlar.
Hı hı.
Hepsi birden biz birer organız diye böyle duruyorlar ve zavallılar mahvoluyorlar. Ve kadınlar da insan hakları o kadar kötü bir halde ve bu kadar kadına istihdam yok, erkeğe istihdam yok ve benim için gelecek denen şey kadının doğurduğu varlık. Ve kadın ne kadar ekonomik bağımsızlığını kazanırsa, kadını ne kadar bizler Elimizden geldiğince bilgi dağlarımızda eğitirsek, gelecekteki yani toprak iyi olunca mahsul de iyi olacak.
İyi olacak.
Çocuklar da iyi olacak. Onun için kadınlar benim için çok önemli. Yani bunu katiyen de şey anlamında söylemiyorum.
Kadına ve kadın eğitimine yatırım yapmak önemli.
Ah Cemil İpekçi işte kadın olmak çok isterdi. Kadın olsaydı ben de gider ameliyat olur, kadın olurdum.
Yok canım, bu başka.
Yani katiyen bununla alakası yok.
Bunu da ayrıştırır canım insanlar. Hı hı.
Ama kadın çok önemli bir varlık. Kadın dünyada önemli çünkü çocukları getiriyor. Ve ülkemizde de kadınlar biraz evvel söylediği gibi yani kadınların da tabii bunda suçu var çünkü birleşmiyorlar.
Hı hı.
Yani belki bu okullarla böyle bir birleşim de sağlıyoruz. Mesela şu anda şöyle bir proje var ki en istediğim yere geliyoruz. Mardin'deki öğretmen ve talebelerimin malları artık Bodrum'da satılmaya başlandı.
Hı hı.
Bodrum'daki yapılanlar Mardin'de satılacak. Kırıkkale'deki birbirine ve birbirlerine gidip gelecekler. Çünkü biri Doğulu, Güneydoğulu bir kadın, biri Egeli bir kadın. Bir tanesi o hani Orta Anadolu demeyelim de Ankara gibi yani. Çünkü kadınların birleşmesi gerekiyor. Kadınların birleşip yani biz varız ve biz çok önemliyiz demesi lazım. Ama bunun için de para.
Bunu galiba dedirteceksiniz.